elli yedinci ayette diyor ki çabuk gelmesini istediğiniz azap benim elimde değil, sadece olarak Allah'ın elindedir. Peşinden elli sekizinci ayette de ki sizin çabuk gelmesini istediğiniz azap benim elimde olsaydı benimle sizin aranızdaki durum herhalde sonuçlanmış olurdu. O kadar sert çevrilmemiş ayet ama ayet direkt olarak benimle sizin aranızdaki olayı bitirirdim gibisinden bir ayet. Yani alemlere rahmet olarak gelmiş peygamber bile, ki bu peygamberin hatta kendisine ne kadar büyük kötülükler yapmış insanlar olsa bile onları affettiğini biliyoruz. Ondan sonra mesela Uhud Savaşı zamanı Ali İmran suresinde bunu tefsilatıyla okuduk. Onun emrine ters hareket edip birçok sahabenin şehit olmasına sebep olan insanlara karşı bile ne kadar merhametli olduğunu biliyoruz. Ama demek ki bu müşriklerin yaptıkları o kadar büyük ve o kadar ciddi bir kötülük ki ve verdikleri azap, Müslümanlara verdikleri azap o kadar kötü ki, o kadar büyük ki Resulullah bile eğer elinde olsaydı onların işini hemen bitirirdi diyor ayet. Ama Allah Teala'nın daha önceki ayette okuduğumuz rahmeti ve lütfu o kadar geniş ki onların azabını bile tehir etmiş oluyor. Ondan sonra da Allah zulmedenleri en iyi bilendir diyor. Yani yapıyoruz, başımıza bir şey gelmiyor deyip de geçmeyin. Allah Teala ne yapacaktır? Sizin ettiğiniz zulümleri biliyor ve karşılığını eninde sonunda muhakkak ki verecek. elli dokuzuncu ayet şöyledir mealen. Gaybın anahtarları, MefatihulGayb, onun katındadır. Onları ondan başkası bilemez. Karada ve denizde olanları o bilir ve bir yaprak düşmez ki onu o bilmesin. Ne toprağın karanlıklarında bir tane ne de kuru ve yaş hiçbir şey yoktur ki o her şeyi açıklayan kitapta bulunmasın. Baştan okursak birinci cümle gaybın anahtarları onun katındadır demek. Burada gaybın anahtarları, mefatih kelimesi ya miftah kelimesinin çoğuludur ki miftah anahtar demek veya meftah kelimesinin çoğuludur. Meftah de bir yerde saklanmış ve kilitlenmiş bir şey demek. Mesela hazine gibi. O yüzden ayeti gaybın anahtarları diye de çevirebiliriz. Gaybın hazineleri diye de çevirebiliriz. Örnek olarak Hicr suresinin yirmi birinci ayetinde Allah Teala diyor ki her şeyin hazineleri yalnız bizim yanımızdadır. Aynı ifade ama Hicr suresinde geçen kelime nedir? Hazainu kelimesidir. Yani hazine. En'am suresinin elli dokuzuncu ayetinde mefatih kelimesidir. Yani aynı anlama gelebilir. Ama anahtar diye çevirirsek daha enteresan bir anlam çıkmış oluyor ki çoğu müfessirler böyle çevirmişler. Gaybın anahtarları sadece olarak Allah'ın yanındadır ne demek? İmam Razi bunu uzun uzun açıklıyor. Uzun uzun açıklıyor ama diyor ki bu konuyu anlamak için bu konunun üzerinde iyice tefekkür etmek lazım. Gaybın anahtarları, mesela gayb dediğimiz şey, eğer gaybı Allah Teala olarak düşünürsek ki böyle bir rey de var tefsirde. Çünkü tefsirde diyor ki şu açıdan diyor, düşünebiliriz. Eğer bir şeyi anlamak istiyorsak, mesela dünyayı anlamak istiyorsak, dünyanın ne olduğunu, neden ibaret olduğunu, nereye geliyor, ner- nereden gelmiş, nereden başlamış, nereye gidiyor, işte hayatımızda olan şeylerin sebebi nedir, sonucu nedir, anlamı nedir, hikmeti nedir vesaire. Bunları anlamak için diyor, bir şeyi anlamak için, bir sebebi, bir olayı anlamak için onun müessirini anlamak lazım. Yani onu yapanı, onu düzenleyeni anlamamız lazım. Eğer müessiri anlarsak eseri anlarız. Ama eseri ne kadar mükemmel anlamış olsak da oradan yola çıkıp müessiri anlayamayız. Bu belli bir şey. O yüzden dünyayı anlamak için Allah Teala'yı tanımak lazım. Ama işte ben dünyayı çözeceğim, dünyada olan her şeyi anlayacağım yüzde yüz, o şekilde Allah'ı çözeceğim diye bir yol yok. Öyle bir şey mümkün değil. Burada geçen gayb, eğer gayb derken Allah Teala'yı düşünmüş olsak o anlama geliyor, evet. Allah'a götüren yol Allah'ı tanımaktır ve işte o anahtarlar sadece olarak Allah'ın elindedir veya Allah'ın verdiği şeylerin içindedir. Mesela Kur'an-ı Kerim veya işte Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem anlattıkları, Allah Teala'nın bize açıkladıkları. Bu birinci anlamı. Veya ama başka bir anlamı, birinci derken yani anlamlarından, açıklamalardan bir tanesi. Ama başka bir açıklama da şöyledir. Daha önceki ayetlerde de birkaç kere peş peşe Resulullah'ın gaybın ilmi bende değil, ben geleceği bilmem, ondan sonra azabı ben kendiliğimden getiremem, ben melek değilim gibi ifadeler geçti. Burada da deniyor ki gaybın anahtarları sadece olarak Allah'ın elindedir. Yani gaybın, gayb mesela diyelim gelecekte olacak şeylerse, o gelecekte olacak şeyleri de biz görmüyoruz. Zaten yani görmediğimiz şeyler diye de çevrilmiş. Görmediğimiz şeylerin demek ki önü kapalı. Diyelim bir duvarla veya kapıyla ve onu açmak için anahtar lazım. Onun anahtarı bile sizde değil. Anahtarı bile Allah'ın elinde. Yani ben geleceği göreceğim, işte şunu biliyorum, ben akıllı. Kendinizi çok büyütmeyin kendi gözünüzde. Anahtarlar bile Allah'ın elinde. Anahtar bile sizde yok. Bırak kapıyı açıp işte gaybı görmek, anahtar bile sizde değil, Allah'ın elinde. Böyle bir açıklama da mesela var. Ve değişik birkaç açıklama var. Ve yani dediğim gibi İmam Razi diyor ki ciddi tefekkür etmek lazım bu konuyu anlamak için. Ama ondan sonra diyor ki ayetin yapısına bakarsak öyle ciddi tefekkür gerektiren şeyleri sadece olarak seçkin birkaç kişi anlayabilir diyor. Ama Kur'an-ı Kerim herkese gelmiş. Öyle bir ayet geçti, iki kişi anladı, bitti olamaz. Her Müslüman, her mümin Kur'an-ı Kerim'i okurken Allah Teala ile konuşuyor gibidir. O yüzden ayet bu karışık konuyu açıklamak için maddi alemden basit örnekler getiriyor. Ne diyor ayet? Hemen bunun peşinden. Karada ve denizde olanları o bilir. Yani gaybın anahtarları Allah'ın katındadır. Onları ondan başkası bilmez demek ne demektir? Karada ve denizde olanları o bilir. Karada ve denizde olanlar derken de yani dünyada ne var? Bir kara var, bir deniz var. Kara ve deniz dedim mi dünyanın yüzde yüzünü anlatmış olursun. Demek ki dünyada olan her bir şeyi Allah Teala bilir. Ondan sonra ne diyor?
Bir yaprak düşmez ki onu o bilmesin. Yani sadece olarak mevcut olan şeyler değil, bir de olan olaylardır. Ondan sonra yani hadiselerdir. Onları da Allah Teala bilir. Ondan sonra ne diyor? Ne toprağın karanlıklarında bir tane ne de kuru ve yaş hiçbir şey yoktur ki o her şeyi açıklayan kitapta bulunmasın. Yani toprağın karanlıklarında, yani yerin dibinde bir tane bile olsa Allah Teala onu bilir. Yani siz gördünüz görmediniz veya e, açıktır veya gizlidir, onları da bilir. Bir de kuru ve yaş hiçbir şey yoktur deniyor. Yani bu da dünyada olan her şey ya kurudur ya yaştır. Bunların da hepsini Allah Teala bilir. Yani Allah'ın demek ki ilmi nedir? İlmi her şeyi kuşatır. Yüzde yüz her şeyi kuşatır. Ve bu açıklamalar da gaybın anahtarları sadece Allah'ın katındadır ifadesini maddi dünyadan örneklerle açıklamak için çok güzel ve yerinde ifadelerdir diyor İmam Razi. Ve ayetin sonundaki her şeyi açıklayan kitapta bulunuyor bunların hepsi deniyor. Bu kitap da nedir? Birinci anlamı, yani direkt olarak gaybdan başladı ayet zaten. Bir de kitapla da bitiyor. Yani bunların hepsi Allah'ın ilmi dahilindedir. Yani kitap derken bu kitap denen şey Allah'ın ilmidir diyor. Ama bazı alimler demişler ki mesela Zemahşeri mesela bu görüşte Allah Teala yaratıkları yaratmadan önce o ilmini bir kitaba dökmüş de olabilir. Yani kitap şeklinde bunların hepsi yazılmış da olabilir. Neden olmasın? Allah'ın kudreti dahilinde yazmış da olabilir ki buna sonradan kitap diyor. Mesela Hadid suresinin yirmi ikinci ayetinde yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın deniyor. Yani bu kitabın, kitap diye geçen şeyin kitap şeklinde yazılmış olabileceğini de savunan alimler ve müfessirler vardır. Evet, elli dokuzuncu ayette bu şekilde ve dediğim gibi Tefsir-i Kebir diye biz biliyoruz. Tefsir-i Kebir demek büyük tefsir demek. Çünkü benim bildiğim bundan büyük vardır gerçi de çok, yani klasik tefsirlerin arasında kocaman bir tefsir. O yüzden Tefsir-i Kebir diyoruz. Ama esasında eserin adı Mefatihul Gayb'dır. Yani gaybın anahtarları ve gaybın anahtarları ifadesini de İmam Razi En'am suresinin elli dokuzuncu ayetinden almış.